Tüm o acılara, yaşattığın kedere, her şeye rağmen seni düşünüyorum.
Ölmüş gibi yapıp bana 7 yıllık sürgün yaşattın. Benden bütün her şeyimi alıp gittin sen Kuhu.
Şimdi neden bana geliyorsun sen? Neden ben baktığım her yerde hep senin yüzünle karşılaşıyorum?
Göreceksin. Seni her yerde takip edeceğim. Sonra benden 7 yıldır çaldığın o mutluluğu var ya fazlasıyla senden geri alacağım. Göreceksin fazlasıyla.
Her şeyi biliyorum. Kanak'ı okula bırakmak bir bahane. Asıl amacın okulda Kuhu'yu görmek. Ama beni hafife alıyorsun. Her adımında seni takip edeceğim. Bakalım o kara Kuhu'yla tekrar nasıl buluşacaksın?
Rajeev hiçbir yerde görünmüyor, pes etti. Sanırım hayatımda ona ihtiyacım olmadığını anladı.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.